Şimdi hocası Jorge Jesus zaten onu çok yavaş bir şekilde adapte etmemiz gerektiğini ve dikkatli olmamız gerektiğini söyledi. O düzenli olarak onunla çalışıyor. Sizler tabii medya sorumlusu olarak birçok genç, yetenekli oyuncular biliyorsunuz, zamanında çok hızlı gelişim sağlamaya çalışan ve böylelikle sıkıntı yaşayanlar. Bugün tabii ki hani oyuna girme imkanı oldu çünkü oyunun gidişatı ona müsaitti. Oyuncuları bir hafta boyunca tanıma imkanı buldu ve böylelikle bu maçta da daha iyi adapte oldu. Gerçekten çok yetenekli bir oyuncu ama biraz daha zaman tanımamız gerekiyor.
Arda Güler çok başka, çok farklı bir oyuncu. Jorge Jesus'la seviye atlayacağını düşünüyorum. Kariyerinde başarılar diliyorum.